Ne dedi? Benim peygamberimin emrini kıranlara sahabe de olsa, gaflet de olsa, içtihat hatası da olsa tattırırım vebalini diyor. Ya, ya, ya sonrası zaten Türkiye'yi dinsiz, ahlaksız, kültürsüz bir toplum yaşa, aileyi işte İstanbul Sözleşmesi gibi şeylerle aileyi batırdılar.
Bitti.
E şimdi bütün millet efendim sekiz bin beş yüz kişi hapiste, adam işte eşine tecavüzden, eşine tecavüz nasıl oluyorsa böyle bir şey var mı ya? Eşine tecavüzden geçen Eskişehir'deyim, sohbetten çıktı bir çiğ börekçi bizim dük- arkadaşın dükkanı falan yemek yemek bir İsmail ya dedi hocam şurada dedi adam dedi, hacı amca dedi sakalıyla dedi arabada yatıyor. Niye? Evinden uzaklaştırma vermişler. Şimdi böyle bir şey. Şimdi geçen Şeref Malkoç beyefendi açıklamış ki meğer ailenin dibine dinamiti koyan kanunu elimizde çıkartmışık. E şimdi bütün milletvekilleri diyorlar ki bu yanlış, şudur budur. Ha şimdi biz bunu nasıl düzeltiriz? E, batıl ehli, bid'at ehli veyahut da işte efendim e, gayrimilli unsurlar bir ortaya çıktığı zaman o kafada olanlar acayip destek veriyorlar, birleşiyorlar şöyle. Bizimkilerden bir hocanın başına bir şey, bir doğru konuşanın başına bir şey gelse öbürü hak etmişti, bu da böyle konuşmasaydı şeklinde artık e, iç hesaplaşmalarını da, halbuki bir e, dinde sabit olan veya milli menfaat olan gibi konularda artık sen o adamı tutuyordun, tutmuyordun, beğeniyordun, beğenmiyordun yapılmaması lazım. Orada hak batıl mücadelesine girdiği zaman herkesin ortak bir noktada destek vermesi lazım. Ama bizde bu, bizim cenahta bu saflar birleşmiyor. Karşı taraf yani her batılda birleşiyorlar.
Evet.
Yani öyle bir ittifaklar kuruluyor ki sağcısı solcusuyla birleşiyor. Milliyetçisi H D P'licisiyle birleşiyor.
Evet.
Ama hakta ittifak maalesef.
Hocam dışarıdan bakıldığı zaman şimdi vatandaş diyor ki o hoca bunu söylüyor, bu hoca bunu söylüyor. Hangisini şey yapacağız? Şimdi siz başka bir şey söylüyorsunuz. Abdülaziz Bayındır başka bir şey söylüyor. Mustafa İslamoğlu başka bir şey söylüyor. Ama söylenenler arasında o kadar uçurum var ki hani yoruma tabi bazı meselelerde farklı şeyler söylenebilir. Ama uçurum var.
Yok canım, itikadi konularda.
İtikadi konularda uçurum var.
Tabii, tabii.
Ee, bu yani bu tasarlanmış bir şey mi? Yani aynı kitabı, aynı peygamberi, aynı
Yok, bu tasarlanmış bir proje.
proje.
Yani zaten şimdi mesela benim görüşümde olan binlerce, on binlerce hoca var. Bunların hiçbiri de ne beni destekliyor ne de kendi de çıkıp bir ilan yapıyor. Bu da ayrı bir şey. Burada bunların da sessiz durması, durdurulması da ayrı bir şey. Yani şimdi İslamoğlu veya Bayındır, e, Mustafa Öztürk, bunların karşılığı yok ki Türkiye'de. Çok az.
Evet.
Ama yani öyle bir pompalanıyorlar ki gençliği etkiliyorlar, ateist yaptılar, deist yaptılar. Bunları bir to- topla, topladığın zaman e, yani tamam bir elin parmaklarını geçmiyor.
Pompalanıyorlar dediniz.
Pompa arkadan destek var. Ya, ya sonrası zaten Türkiye'yi dinsiz, ahlaksız, kültürsüz bir toplum yaşa, aileyi işte İstanbul Sözleşmesi gibi şeylerle aileyi batırdılar.
Bitti.
E şimdi bütün millet efendim sekiz bin beş yüz kişi hapiste, Adam işte eşine tecavüzden, eşine tecavüz nasıl oluyorsa böyle bir şey var mı ya? Eşine tecavüzden, geçen Eskişehir'deyim, sohbetten çıktı, bir çiğ börekçi, bir arkadaşın dükkanı falan, yemek yemek, bir İsmail, ya dedi hocam şurada dedi adam dedi, hacı amca dedi, sakalıyla dedi, arabada yatıyor. Niye? Evinden uzaklaştırma vermişler. Şimdi böyle bir şey, şimdi geçen Şeref Malkoç Beyefendi açıklamış ki, meğer ailenin dibine dinamiti koyan kanunu elimizde çıkartmışık. E şimdi bütün milletvekilleri diyorlar ki bu yanlış, şudur budur. Açı şimdi biz bunu nasıl düzeltiriz?
Nasıl düzeltilir?
Ya bilmiyorum işte kendilerine göre kanundan düzeltebileceklerse düzeltsinler. Ama ben şunu demek istiyorum. Yani bize zaten dışarıdan müdahaleye lüzum yok ki. Bize biz yap, zarar vermekte yeterliyiz. Başörtülü kadınlar, feminist adı altında, işte efendim senelerce e, Müslüman kadınların e, önderliğini yapmış, dergiler çıkarmış bir kadın. E, çıkıpsa efendim neymiş erkek hegemonyası, boş adım dediğin zaman nasıl boş oluyormuş? E efendim Kur'an'da ben böyle bir şey görmedim. Bütün Kur'an'ı okudum.
Dava ediyor.
Ya kardeşim ben kulağımla duyuyorum.
Kiminden?
E şimdi tamam. Et talâku merraten. İki kere talak verilir diyor. Fe in tallakâ felâ te'lû. Üçüncüyü verirse diyor daha helal olmaz. E şimdi burada Kur'an'da izâ tallaktumün nisâ, kadınları boşadığınız zaman diyor. Kaç tane ayet var? Talak suresi var ya. E şimdi sen burada efendim neymiş erkek ama İslam'da böyle bir şey yok. Sonra işte erkeğin kadın üzerine hakkı var. E rical kavvâmun alen nisâ. Kadınlar üzerinde erkekler diyor yönetim manasında, yönetim ve idare noktasında kaimdirler. E ayet söylüyor. Bimâ faddalallahu ba'zam alâ ba'z. Allah kimini kiminden üstün etti diyor. Kimini kiminden üstün etti derken Allah indindeki üstünlüğü bahsetmiyor. Allah indinde bir kadın bin erkekten üstün olabilir. Çünkü neden?
Siz femi...
Takvalığından.
Evet.
Ama burada güçtür, kuvvettir, maldır, kazanımdır, iktisaptır. Bu noktaları Kur'an dile getiriyor.
Evet.
E sen şimdi dersen ki şimdi kadın da kazanıyor, kadın da çalışıyor, kadın da para getiriyor, bilmem ne. O zaman şu ne? Kardeşim, bunlar meşru mu o zaman? Ben de onu sorgularım. A- ayette sana ben kimini kiminden üstün ettim derken ne manada üstün ettim diyor? Takvalıkla en üstün takva sahibi kimse kadınsa bütün erkeklerden üstün kadın var. Bütün erkeklerden üstün Rabiatül Adeviye diye alırsın bu tarafa. Bugün iki milyar Müslüman erkekten üstündür. E, kadının üstünlüğünü ben tartışmaya açmıyorum ki. Ama takva ile burada ki üstünlük itibar şeref manasına Allah'ın indinde değil. Ama diyor onun yapacağı işi o yapamaz. Onun yapacağını da o yapamaz diyor. Ben de kazanma şeyini buna verdim diyor. Ona göre de güç verdim, ona göre de şey verdim. Şudur budur. E sen bu noktadan gelip bu ayeti hükümsüz kılarsan. Elize girmiş azıl ünsiye erkek iki dişi kadar pay alır diyor. Neden? E, hanımına bakacak, ona yük verdim diyor. Kadını da diyor, kocası bakacak, e, kocası yok. Ya, o, babası bakacak, babası yok. Amcası bakacak, amcası yok. Yakınları bakacak, yoksa Beytülmal devlet bakacak diyor.
Evet.
Hiçbir zaman İslam devleti kadına git çalış erkeklerin içinde ne getirirsen getir. Yok böyle bir şey, devlet bakacak diyor. E bunun için erkeğe tam veriyor.
Yani kadın çalışmak zorunda değil.
Değil.
E, yani diyor bak, onun için kadına diyor ki babandan yarım al berekettir. Erkeğe niye tam veriyorum? Ona da kadın çoluk çocuk bakımını yükledim diyor.
Yükü var. Yükü var.
Sen de buradan bereket parası al. Zaten seni bakmakla görevlendirmişim diyor. E şimdi ilahiyat hocası Said Hatipoğlu'su Mehmet Görmez'in işte geri göre sığdıramaz. Bugünün kadınına bunu anlatabilir miyiz derse veya kadın kuruluşları çıkıp başörtülü bunlar. Bunlar bir zamanın şeriatçıları bunlar. Bize bunu ateist kadınlar yapmıyor. Deist kadınlar yapmıyor. Solcu kadınlar yapmıyor. C H P kadın teşkilatları bir şey demiyor. Burada Kur'an'ın içine girip ayeti hadisi ele alıp bugünün kadınına bu anlatılamaz, öyleyse Kur'an'ı güncelleyelim. Bu konuya gelmişik. Ondan sonra Allah bize niye yardım etmiyor? Niye düşüşteyiz?
Örtülü feminizm diye bir kavram var.
Kar.
Örtülü feminizm.
Ya ne örtülüsü? Açık bunlar ya. Açık feminizm bu ya. Bunun örtülüsü kalmamış ki. Direktman ayeti yani hadisi hadis zayıf der. Kaynağını sorgular. Hadisi de geçtik ki Buhari'de var, şurada var, burada var. Sahih hadis. Onda sorunum yok.
Örtülü feminizm başörtülü feministler anlamında.
Ya o da mı senin o manada kullandığını anlamamıştım. Şimdi anladım.
<laughs> Ya evet.
Ha tamam.
Yani örtülü feminizm.
Şimdi bir başörtülü kadın efendim eğer o başörtüyü e, yeme saçı düşmesin diye takmayıp da Allah'ın emri diye takıyorsa bu nasıl Kur'an'daki talak böyle bir şey yok, erkeğin boşama hakkı yok, nasıl oluyor bilmem ne. Efendim niye bana tam veriyor iki erkeğin, bir, iki kadının bir erkek şahitliği, feracülün ve emraten, Bakara suresinin ayeti. Bir erkek iki kadın olsun o zaman diyor şahitlikte. Allah korumak için yapıyor bunu. Çünkü kadın tek başına kalırsa mali davalar, senetçek ayeti o. Orada üzerine hücum ederler, tehdit ederler kadını. İki kadın olursa birbirine destek olsun. Allah kadına acıdığından. Mesela cinayet ve ukubat davalarında kadının şahitliği hiç geçerli değil. Niye hiç geçerli değil? Yine kadının aklı başında değil diye değil. Kadını koruma amaçlı. Çünkü neden? Onun şahitliğiyle adam asılacak. Kısas uygulanacak. E, zinadır, recim uygulanacak. Yüz sopa yiyecek. Ondan sonra o kadın savunmasız kalır. Diyor ki bu gibi durumlarda diyor erkek şahitler, kadının hiç şahitliği. E kadın hiç insan değil mi demek istiyor? Haşa. Kadını koruyalım diyor burada.
Riske erkek girsin.
Hani erkek girsin.
Riske girmesin.
Erkek için kadını diyor Mevla Teala e orada diyor cezaya uğrayanın akrabası şusu busu husumet yapıp kadına zarar vermesin. Allah kadını korumak için. Anlamıyor ki korunduğunu da anlamıyor. Korunduğunu anlayacak kadar ilmi, kültürü, şuuru da yok. Ondan sonra İhsan Sen Hoca bir şey demiş diye İhsan Hoca'ya saldır, o hocaya saldır, bu hocaya saldır. Ondan sonra efendim Allah bize niye yardım etmiyor? E in tensurullah sorgum. Siz Allah'a yardım ederseniz Allah size yardım eder. Evet. Allah şart koymuş. Peygamber olsa Uhud'da yardım gelmedi.
Evet.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem orada.
Şimdi buraya dikkat eder misin? Allah peygamberine mi darıldı haşa? Ne dedi? Benim peygamberimin emrini kıranlara, ne dedi? Benim peygamberimin emrini kıranlara sahabe de olsa, gaflet de olsa, içtihat hatası da olsa tattırırım vebalini diyor. Ya, ya, ya sonrası zaten Türkiye'yi dinsiz, ahlaksız, kültürsüz bir toplum yaşa, aileyi işte İstanbul Sözleşmesi gibi şeylerle aileyi batırdılar.
Bitti.
E şimdi bütün millet efendim sekiz bin beş yüz kişi hapiste, adam işte eşine tecavüzden, eşine tecavüz nasıl oluyorsa böyle bir şey var mı ya? Eşine tecavüzden, geçen Eskişehir'deyim, sohbetten çıktı, bir çiğ börekçi bizim dük- arkadaşın dükkanı falan, yemek yemekçi bir İsmail, ya dedi hocam şurada dedi adam dedi, hacı amca dedi, sakalıyla dedi, arabada yatıyor. Niye? Evinden uzaklaştırma vermişler. Şimdi böyle bir şey. Şimdi geçen Şeref Malkoç Beyefendi açıklamış ki meğer ailenin dibine dinamiti koyan kanunu elimizde çıkartmışık. E şimdi bütün milletvekilleri diyorlar ki bu yanlış, şudur budur. Ha şimdi biz bunu nasıl düzeltiriz? E, batıl ehli, bid'at ehli veyahut da işte efendim e, gayrimilli unsurlar bir ortaya çıktığı zaman o kafada olanlar acayip destek veriyorlar, birleşiyorlar şöyle. Bizimkilerden bir hocanın başına bir şey, bir doğru konuşanın başına bir şey gelse öbürü hak etmişti, bu da böyle konuşmasaydı şeklinde artık e, iç hesaplaşmalarını da, halbuki bir e, dinde sabit olan veya milli menfaat olan gibi konularda artık sen o adamı tutuyordun, tutmuyordun, beğeniyordun, beğenmiyordun yapılmaması lazım. Orada hak batıl mücadelesine girdiği zaman herkesin ortak bir noktada destek vermesi lazım. Ama bizde bu, bizim cenahta bu saflar birleşmiyor. Karşı taraf yani her batılda birleşiyorlar.
Evet.
Yani öyle bir ittifaklar kuruluyor ki sağcısı solcusuyla birleşiyor. Milliyetçisi H D P'licisiyle birleşiyor.
Evet.
Ama hakta ittifak maalesef.
Hocam dışarıdan bakıldığı zaman şimdi vatandaş diyor ki o hoca bunu söylüyor, bu hoca bunu söylüyor. Hangisine şey yapacağız? Şimdi siz başka bir şey söylüyorsunuz. Abdülaziz Bayındır başka bir şey söylüyor. Mustafa İslamoğlu başka bir şey söylüyor. Ama söylenenler arasında o kadar uçurum var ki. Hani yoruma tabi bazı meselelerde farklı şeyler söylenebilir. Ama uçurum var.
Yok canım, itikadi konularda.
İtikadi konularda uçurum var.
Tabii, tabii.
Ee, bu yani bu tasarlanmış bir şey mi? Yani aynı kitabı, aynı peygamberi, aynı
Yok, bu tasarlanmış bir proje.
proje.
Yani zaten şimdi mesela benim görüşümde olan binlerce, on binlerce hoca var. Bunların hiçbiri de ne beni destekliyor ne de kendi de çıkıp bir ilan yapıyor. Bu da ayrı bir şey. Burada bunların da sessiz durması, durdurulması da ayrı bir şey. Yani şimdi İslamoğlu veya Bayındır, e, Mustafa Öztürk, bunların karşılığı yok ki Türkiye'de. Çok az.
Evet.
Ama yani öyle bir pompalanıyorlar ki gençliği etkiliyorlar, ateist yaptılar, deist yaptılar. Bunları bir to- topla, topladığın zaman e, yani tamam bir elin parmaklarını geçmiyorlar.
Pompalanıyorlar dediniz.
Pompa arkadan destek var. Ya, ya sonrası zaten Türkiye'yi dinsiz, ahlaksız, kültürsüz bir toplum yaşa, aileyi işte İstanbul Sözleşmesi gibi şeylerle aileyi batırdılar.
Bitti.
E şimdi bütün millet efendim sekiz bin beş yüz kişi hapiste, Adam işte eşine tecavüzden, eşine tecavüz nasıl oluyorsa böyle bir şey var mı ya? Eşine tecavüzden geçen Eskişehir'deyim, sohbetten çıktı, bir çiğ börekçi bizim dük- arkadaşın dükkanı falan. Yemek yemek bir İsmail, ya dedi hocam şurada dedi adam dedi, hacı amca dedi, sakalıyla dedi, arabada yatıyor. Niye? Evinden uzaklaştırma vermişler. Şimdi böyle bir şey. Şimdi geçen Şeref Malkoç Beyefendi açıklamış ki meğer ailenin dibine dinamiti koyan kanunu elimizde çıkartmışık. E şimdi bütün milletvekilleri diyorlar ki bu yanlış, şudur budur. Açın şimdi biz bunu nasıl düzeltiriz?
Nasıl düzeltilir?
Ya bilmiyorum işte kendilerine göre kanundan düzeltebileceklerse düzeltsinler. Ama ben şunu demek istiyorum. Yani bize zaten dışarıdan müdahaleye lüzum yok ki. Bize biz yap, zarar vermekte yeterliyiz. Başörtülü kadınlar, feminist adı altında, işte efendim senelerce e, Müslüman kadınların e, önderliğini yapmış, dergiler çıkarmış bir kadın. E, çıkıpsa efendim neymiş erkek hegemonyası, boş adım dediğin zaman nasıl boş oluyormuş? E, efendim Kur'an'da ben böyle bir şey görmedim. Bütün Kur'an'ı okudum.
Dava ediyor.
Ya kardeşim ben kulağımla duydum.
Kiminden?
E şimdi tamam. Et talâku merraten. İki kere talak verilir diyor. Fe in tallakâ felâ te'lû. Üçüncüyü verirse diyor daha helal olmaz. E şimdi burada Kur'an'da izâ tallaktumün nisâ, kadınları boşadığınız zaman diyor. Kaç tane ayet var? Talak suresi var ya. E şimdi sen burada efendim neymiş erkek hegemonya? İslam'da böyle bir şey yok. Sonra işte erkeğin kadın üzerine hakkı var. E rical kavvâmun alen nisâ. Kadınlar üzerinde erkekler diyor yönetim ma- manasında, yönetim ve idare noktasında kaimdirler. E, ayet söylüyor. Bimâ faddalallahu ba'zam alâ ba'z. Allah kimini kiminden üstün etti diyor. Kimini kiminden üstün etti derken Allah indindeki üstünlüğü bahsetmiyor. Allah indinde bir kadın bin erkekten üstün olabilir. Çünkü neden?
Siz femi...
Takvalığından.
Evet.
Ama burada güçtür, kuvvettir, maldır, kazanımdır, iktisaptır. Bu noktaları Kur'an dile getiriyor.
Evet.
E sen şimdi dersen ki şimdi kadın da kazanıyor, kadın da çalışıyor, kadın da para getiriyor, bilmem ne. O zaman şu ne? Kardeşim, bunlar meşru mu o zaman? Ben de onu sorgularım. A- ayette sana ben kimini kiminden üstün ettim derken ne manada üstün ettim diyor? Takvalıkla en üstün takva sahibi kimse kadınsa bütün erkeklerden üstün kadın var. Bütün erkeklerden üstün Rabiatül Adeviye diye alırsın bu tarafa. Bugün iki milyar Müslüman erkekten üstündür. E kadının üstünlüğünü ben tartışmaya açmıyorum ki. Ama takva ile burada ki üstünlük itibar şeref manasına Allah'ın indinde değil. Ama diyor onun yapacağı işi o yapamaz. Onun yapacağını da o yapamaz diyor. Ben de kazanma şeyini buna verdim diyor. Ona göre de güç verdim, ona göre de şey verdim. Şudur budur. E sen bu noktadan gelip bu ayeti hükümsüz kılarsan. Elize girmiş azıl ünsiye, erkek iki dişi kadar pay alır diyor. Neden? E, hanımına bakacak, ona yük verdim diyor. Kadını da diyor, kocası bakacak, e, kocası yok. Ya, o, babası bakacak, babası yok. Amcası bakacak, amcası yok. Yakınları bakacak, yoksa Beytülmal devlet bakacak diyor.
Evet.
Hiçbir zaman İslam devleti kadına git çalış erkeklerin içinde ne getirirsen getir. Yok böyle bir şey, devlet bakacak diyor. E bunun için erkeğe tam veriyor.
Yani kadın çalışmak zorunda değil.
Değil.
E, yani diyor bak, onun için kadına diyor ki babandan yarım al berekettir. Erkeğe niye tam veriyorum? Ona da kadın çoluk çocuk bakımını yükledim diyor.
Yükü var. Yükü var.
Sen de buradan bereket parası al. Zaten seni bakmakla görevlendirmişim diyor. E şimdi ilahiyat hocası Said Hatipoğlu'su Mehmet Görmez'in işte geri göre sığdıramaz. Bugünün kadınına bunu anlatabilir miyiz derse veya kadın kuruluşları çıkıp başörtülü bunlar. Bunlar bir zamanın şeriatçıları bunlar. Bize bunu ateist kadınlar yapmıyor. Deist kadınlar yapmıyor. Solcu kadınlar yapmıyor. C H P kadın teşkilatları bir şey demiyor. Burada Kur'an'ın içine girip ayeti hadisi ele alıp bugünün kadınına bu anlatılamaz, öyleyse Kur'an'ı güncelleyelim. Bu konuya gelmişik. Ondan sonra Allah bize niye yardım etmiyor? Niye düşüşteyiz?
Örtülü feminizm diye bir kavram var.
Kar.
Örtülü feminizm.
Ya ne örtülüsü? Açık bunlar ya. Açık feminizm bu ya. Bunun örtülüsü kalmamış ki. Direktman ayeti yani hadisi hadis zayıf der. Kaynağını sorgular. Hadisi de geçtik ki Buhari'de var, şurada var, burada var. Sahih hadis. Onda sorunum yok.
Örtülü feminizm başörtülü feministler anlamında.
Ya o tamam, senin o manada kullandığını anlamamıştım. Şimdi anladım.
<laughs> Ya evet.
Ha tamam.
Yani örtülü feminizm.
Şimdi bir başörtülü kadın efendim eğer o başörtüyü e, yeme saçı düşmesin diye takmayıp da Allah'ın emri diye takıyorsa bu nasıl Kur'an'daki talak böyle bir şey yok, erkeğin boşama hakkı yok, nasıl oluyor bilmem ne. Efendim niye bana tam veriyor iki erkeğin, bir, iki kadının bir erkek şahitliği, feracülün ve emraten, Bakara suresinin ayeti. Bir erkek iki kadın olsun o zaman diyor şahitlikte. Allah korumak için yapıyor bunu. Çünkü kadın tek başına kalırsa mali davalar, senetçek ayeti o. Orada üzerine hücum ederler, tehdit ederler kadını. İki kadın olursa birbirine destek olsun. Allah kadına acıdığından. Mesela cinayet ve ukubat davalarında kadının şahitliği hiç geçerli değil. Niye hiç geçerli değil? Yine kadının aklı başında değil diye değil. Kadını koruma amaçlı. Çünkü neden? Onun şahitliğiyle adam asılacak. Kısas uygulanacak. E, zinadır, recim uygulanacak. Yüz sopa yiyecek. Ondan sonra o kadın savunmasız kalır. Diyor ki bu gibi durumlarda diyor erkek şahitler, kadının hiç şahitliği. E kadın hiç insan değil mi demek istiyor? Haşa. Kadını koruyalım diyor burada.
Riske erkek girsin.
Hani erkek girsin.
Riske girmesin.
Erkek için kadını diyor Mevla Teala e, orada diyor cezaya uğrayanın akrabası şusu busu husumet yapıp kadına zarar vermesin. Allah kadını korumak için. Anlamıyor ki korunduğunu da anlamıyor. Korunduğunu anlayacak kadar ilmi, kültürü, şuuru da yok. Ondan sonra İhsan Sen Hoca bir şey demiş diye İhsan Hoca'ya saldır, o hocaya saldır, bu hocaya saldır. Ondan sonra efendim Allah bize niye yardım etmiyor? E in tensurullah sorgum. Siz Allah'a yardım ederseniz Allah size yardım eder. Evet. Allah şart koymuş. Peygamber olsa Uhud'da yardım gelmedi. Evet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem orada. Şimdi buraya dikkat eder misin? Allah peygamberine mi darıldı haşa? Ne dedi? Benim peygamberimin emrini kıranlara sahabe de olsa, gaflet de olsa, içtihat hatası da olsa tattırırım vebalini diyor.